Avrasya'ya, Mazhar Bağlı'yı Nevşehir Hacı Bektaş'a, Cem Zorlu'yu Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne, Mehmet Naci Bostancı'yı Hacı
Devam edelim.
Ya üniversiteler sizin eski milletvekillerinizin emekliliklerini geçirecekleri yer midir? Hiç mi yüzünüz kızarmıyor be kardeşim? Hiç mi yüzünüz kızarmıyor? Ayrıca AKP'den aday olmuş seçilememiş milletvekillerinin eşi kardeşi. Bunları da rektör yapmışsınız. Boğaziçi, Malatya Turgut Özal, Kilis 7 Aralık, Erciyes, Dicle, Eskişehir Osman Gazi, Atatürk, Yalova, Kars, Van, Alaaddin Keykubat, Giresun. Bunların tamamında sizin AKP'lilerin siyasallaştırdığı üniversiteler var. Bu üniversitelerden bilim ürer mi? Başka bir şey daha yaptınız, söyleyeyim size. Doçentlik için mülakatı kaldırdınız devir iktidarınızda. Doçentlikte mülakat yok artık. Güzel. Yabancı dil sınavı, onu da 55'e indirelim. Bir çocuk eğer iyiyse lisede
Devam edelim.
yabancı dil puanı alabilir. Yabancı dili olmayan insandan öğretim üyesi olur mu? Eğer onları bu üniversitelere doldurursanız, her gün televizyonda tetikçiliğinizi yapan bir yardımcı doçenti 3 yıl sonra biz profesör olarak görürsek o üniversitelerden bilim ürer mi be kardeşim? Bunların hepsini iyi görmemiz lazım. Seçim dönemi geliyor.